50 milyon verseler. Yok yapmam. 100 milyon verseler. <laughs> O zaman bir düşünürüm. <laughs> Aha bizim üst komşu değil mi lan şu? Dur biraz yavaş gideyim de önce o girsin. Karşılaşmayalım şimdi. Yok böyle de çok yavaş oldu. Aa kedi. Aman da kedicik. Aman da tontiş, aman da ponçik. Girdi mi la içeri? Yok. Bırak lan. Hus, hus, hus. Oğlum bu nasıl kedi lan? Bunların da gireceği yok. Hala arabadan eşya alıyorlar ya. Ben şuradan sıvışayım. Şöyle telefonla oynayayım da fark etmemişim gibi olsun. Aa ne kadar da mühim bir işim varsa telefona dalmışım. Hiçbirinizi de görmüyorum. Görmedim ki, görmedim ki. Aha geliyor. Kapıyı tutmayayım da onlar açana kadar ben eve girerim. <laughs> Açılsana lan. Hadi oğlum açıl. Bu anahtar... Ay ışığına başlayacağım şimdi. Açılsana lan oğlum.